Rusya'ya öğrenci olarak gitti. Ama benim aklıma da şu soru takılıyor. O dönemde biliyorsunuz Osmanlı'nın son zamanları, Tanzimat dönemi, Cumhuriyet'in ilk yılları dahil olmak üzere eğitim dendiğinde birisi yurt dışına gidecekse Avrupa'ydı bu istikamet.
Evet.
Fransa başta olmak üzere Avrupa'nın çeşitli memleketleri. Neden Rusya? Asıl ben size soracaktım.
Evet.
Neden Rusya? Bunu samimi olarak soruyorum. Yani Rusya'ya gittiğini biliyorum ama gerçekten neden gittiğini ben sizden öğrenmek isterim.
Şimdi şöyle hocam, biz Tanzimat'la beraber az önce ifade ettiğimiz gibi işte İbrahim Şinasilerle başlayan bir süreç var ve hep Fransa'ya gittik. Fransa'ya gittik. Fransa'da eğitim, gençlerimiz Fransa'da eğitim aldılar. Rusya'ya belki de ilk giden kişi şeydi, Nazım Hikmet'ti.
Nazım Bey.
Peki nasıl gitti? Şimdi az önce hani milliyetçi, mukaddesatçı duygulara sahip dedik Nazım Hikmet. Tabii İstanbul işgali altında Nazım bir şeyler yapmak istiyor. Yani özellikle İngilizlere karşı veya ihtilaf devletlerine karşı bir şeyler yapmak istiyor. Atatürk'ü destekliyor tabii ki. Milli mücadeleyi destekleyecek ve milli mücadeleyi desteklemek için oluşan bir örgüte dahil oluyor İstanbul'da. Tabii o dönemde sıkıntılı bir süreç. Velhasıl bir grup genç, bunlar edebiyatçı gençler. Kim var? Aklıma gelen ilk isim Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafiz Çamlıbel. Bunlarla beraber yine Vala Nurettin, bunlarla beraber Rıhtım'dan bir gemiyle kaçak olarak Anadolu'ya geçmek istiyorlar. İnebolu'ya gidecekler. Çünkü İnebolu o dönemde Anadolu'ya açılan kapı. Oradan da işte Atatürk'le görüşecek ve milli mücadele destek çıkacak. Neyse yolda Mehmet Sadık Etçi diye bir kişiyle tanışıyor. Bu daha sonra 1940'lı yıllarda milletvekili yapmış bir isimdir aynı zamanda. 5-6 günlük bir diyalog oluyor bununla. Yolda buna sürekli sosyalizmi anlatıyor. Ki kendisi Almanya'da hukuk eğitimi almış birisidir. Nazım'a sosyalizmi anlatıyor. Çok, çok merak ediyor ve sosyalizm çok ilgisini çekiyor Nazım Hikmet'in. Düşünceleri değişmeye başlıyor. Önce İnebolu'ya gelir, sonra işte Atatürk'ün görevlendirmesiyle işte Bolu'da farklı yerlerde biraz öğretmenlik yapar ama zihninde bir şey var. Yolda dinlemiş olduğu o sosyalizm ve sosyalizmi vatanında.
Büyük ihtimalle şeyin de hayalini kuruyor. Biz şimdi bu milli mücadeleyi kazandıktan sonra yeni kuracağımız rejim sosyalist, komünist bir rejim olacak.
Yeni bir rejim, tabii. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Yani yeni bir rejim, yani imparatorluk yıkılacak, yeni bir rejim gelecek. Bu rejim sosyalizm olmalıdır. Ve bu duygu düşünceyle Gider Rusya'ya ve Rusya'da da o dönem şeydir, Ekim devrimi gerçekleşmiştir. Bolşevik devrimi, böyle Lenin dönemi, böyle karnavalların düzenlendiği, sosyalizmin böyle çok canlı olduğu bir dönem ve tamamen sosyalizme bağlanır.
Evet. Stalin devrimcisi.
Rusya'ya gider, tamamen sosyalizme bağlanır. Orada Marksizm, sosyalizm üzerine eğitim alır ve aynı zamanda Mayakovski gibi fütürist edebiyatçılardan etkilenir. 1924 yılında, yani 1921'in sonlarında gidiyor Rusya'ya. 24'ün sonlarında 1925'lerde Türkiye'ye döner. Artık tepeden tırnağa bir komünisttir Nazım Hikmet. Ve tek bir düşüncesi vardır. Bu topraklarda komünizmin egemen olması.
Egemen olması.
Tek düşüncesi budur ve bütün hayatını bunu adamıştır. Türkiye'de komünizm gelecek ve her şey güzel olacak.
Düzelecek, her şey eşit paylaşılacak, eşit çalışılacak.
Her şey güzel olacak, her şey düzelecek. Tabii o dönem şöyle bir şey Sayın Hocam. Genç bir cumhuriyet var. Genç bir cumhuriyet var. Yönünü batıya dönmüş bir cumhuriyet var. Nazım'ın düşünceleri, fikirleri genç cumhuriyeti tehdit ediyor.
Devam.
Dolayısıyla genç cumhuriyet için bir tehdit oluşturduğu için o dönem sosyalistler, komünistler böyle gözetim altındaydı. Yaptıkları her iş takip ediliyordu.
Takip ediliyordu yani sıkı sıkı.
Yani bu olayın birazcık hani siyasi boyutu. Ben Nazım'ın böyle şiir yaşantısına dönecek olursam Sayın Hocam, Rusya dönüşü şiirde hem özde hem içerikte müthiş, çok köklü bir değişiklik yapmıştır hocam.
Evet. Yani çok köklü bir değişiklik.
Çok köklü bir değişiklik yapmıştır.
İlk şiirlerinde gelenekçi anlayış var, kafiye var, ölçü var.
Evet.
Ama döner dönmez bakıyorsunuz bıçak gibi kesmiş. Kesmiş ama sonra serbest yazdığı şiirlerde de bu ahengi, iç kafiyeyi, bir ses uyumunu ben her zaman hissediyorum hocam. Her şiirinde neredeyse.
Şimdi hocam Nazım'ın hakkını vermek lazım. Nazım gerçekten çok büyük bir şairdir.
Evet.
Ki zaten bir ekol başlatmıştır. Toplumcu gerçekçi Türk Edebiyatı'nda toplumcu gerçekçi şiir akımı, toplumcu gerçekçi roman anlayışı, bunları ortaya koyan kişi Nazım.
Anlayışını ortaya bence koyan insan. Evet.
Dediğiniz gibi hani ölçü kafiyeyi bir yönüyle reddetti. Geleneksel şiire baş kaldırdı ama
Ama o içindeki büyük şairin yeteneği serbest nazımda da olsa mısralara yansımaya devam etti.
tabii ki, tabii ki. Ya onun mesela dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Evet. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Enteresan.
Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim.
Evet.
Müthiş, müthiş bir şiir. Yani o iç kafiye, ahenk, yani ölçülü yazsa ancak bu kadar ahengi sağlayabilir diyebilirim.
Son bölümünü birlikte okuyalım da manası da tam yerine otursun hocam.
Tabii. Tabii ki, tabii ki hocam.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim.
Hasret, bu hasret bizi
Çok derin, mana olarak da çok derin. Bir ağaç gibi tek ve hür yaşayacaksınız ama bir orman gibi de bütün ağaçlar birbirine kardeşlik bağıyla bağlı olacak.
bağlantılı olacak.
Ama bu arada bu hasret bizim diyor. Yani bunun bir hasret olduğunu, bir ütopya demesek de gerçekleşmesi çok zor.
Gerçekleşmesi zor bir şey olduğunu ifade ediyor.
İdeal olduğunu ifade etmek lazım.
Şimdi Sayın Hocam, 1926 yılında Nazım bu düşüncelerini artık yazılı basında bu düşüncelerini neşretmeye başlıyor. Zekeriya Serteller'in çıkartmış olduğu Resimli Ay dergisinde Putları Yıkıyoruz diye bir makale yazar.
Eyvah. <laughs>
Eyvah. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Bütün geleneğe savaş açmıştır. Ölçü, kafiye. Şiirde ölçü ve kafiyenin gerekli olduğuna karşı çıkmıştır. Ki bizim Türk Edebiyatı'mız ölçüye, kafiyeye çok önem veren bir edebiyat Sayın Hocam.
Evet, tabii, tabii.
Hani Muallim Naci ile Recaizade İslamiyet öncesi de öyle.
İslamiyet öncesinden başlayın, İslamiyet etkisinde devam edin, halk edebiyatıyla devam edin, divan edebiyatı koluyla devam edin, Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, ta ki Cumhuriyet Milli Edebiyat dönemi de dahil olmak üzere. Bütün büyük şairler kafiyeye ve ölçüye sımsıkı sarılmışlar.
Şimdi kafiye ve ölçüye sımsıkı sarılan bir geleneğe baş kaldırır.
Baş kaldırıyorsunuz.
Ve bunu da putları yıkıyoruz.
Çok büyük bir devrim.
Büyük bir devrim.
Gerçek bir devrim
Şiirde gerçek bir devrimdir ki zaten neticesi de günümüze kadar devam etmiştir.
Halen devam ediyor.
Yani bizim Türk Edebiyatı'nda hani az önce söyledim, Recaizade Mahmut'la Muallim Naci'nin kafiye noktasında tartışmak.
Göz için mi, kulak için mi?
Göz için mi, kulak için mi?
Evet.
Yani iki büyük şair göz için kafiye mi, kulak için kafiye mi diye kavga ederken bir genç çıkıyor, reddediyor hepsini.
Yazılışına mı bakalım, okunuşuna mı bakalım? Hiçbirine gerek yok. <laughs> Evet.
Reddediyor. Büyük bir devrimdir bu. Ki Nazım'ın tesirleri şiirde halen daha devam ediyor. Nazım'ı eleştirenler, şairler de serbest ölçü öğretiyor.
Serbest söz. Artık yıkıldı, yıkıldı diyebiliriz yani.
Yani yıkıldı. Yani Nazım Hikmet ölçü ve kafiyenin şiirde zorunlu olması geleneğini yıktı.
Evet. Sona erdirdi. Bitti o iş.
Ama çok acı çekti bunu yaparken.
Evet.
Çok eleştirildi döneminde. Hocam en çok eleştirenlerden birisi de Necip Fazıl Kısakürek'tir. Necip Fazıl Kısakürek Babıali adlı eserinde çok ciddi anlamda eleştiriyor Nazım'ın bu ölçü kafiye olayını.
Yerden yere vuruyor.
Yerden yere vuruyor.